Bir kralın 10 vahşi köpeği vardı. Hata yapan hizmetçilerini veya muhaliflerini bunların önüne yem olarak atardı. Kral bir gün hizmetçilerden birinin hatasına rast geldi ve bundan hiç hoşlanmadı. Bu yüzden hizmetçinin köpeklere atılmasını emretti. Hizmetçi, "Sana 10 yıl hizmet ettim ve sen bana bunu mu yapıyorsun? Lütfen beni o köpeklere atmadan önce bana 10 gün verin" dedi. Kral bunu kabul etti. Hizmetçi köpeklere bakan bekçiye gitti ve ona önümüzdeki 10 gün boyunca köpeklere hizmet etmek istediğini söyledi. Muhafız şaşırdı ama kabul etti ve hizmetçi köpekleri beslemeye, onları temizlemeye, yıkamaya ve onlara her türlü rahatlığı sağlamaya başladı. 10 gün dolduğunda kral kölenin cezalandırılması için köpeklere atılmasını emretti. İçeri atıldığında aç köpeklerin sadece hizmetçinin ayaklarını yaladığını görünce hepsi şaşırdı. Gördükleri karşısında şaşkına dönen kral hizmetçiye dönüp "Köpeklerime ne oldu?" diye sordu. Bu soruyu ganimet bilen hizmetçi, "Köpeklere sadece 10 gün hizmet ettim, onlar da hizmetimi unutmadılar. Halbuki sana tam 10 yıl hizmet ettim ve sen bir hatamda her şeyi unuttun" der.